Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, dün yine 11 kuponla 160.000 TL yine kazandık. Son 3 günün kazancı 647.000 TL. Geçmiş videolara bakabilirsiniz son 3 günü arkadaşlar. Videoları kontrol edin. Gerçekliğine bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar daha önceden de biliyorsunuz ki böyle seriler yaptık. Devamlı bir ay boyunca, 2 ay boyunca, 3 ay boyunca çok ciddi, çok büyük kazançlar sağlandı. Zaten gol olasılık sistemi ve yeni başlattığımız saat analiz sistemiyle. Şimdi bunlarla alakalı da çok ciddi kazançlar oldu. Şimdi paylaşıyoruz ama hiçbir emeğin karşılığı yok, beğeni yok, hiçbir şekilde izlenme yok. Şimdi bunu ben de daha önceden de söyledim. Yine aynı şekilde bunu söylüyorum. Öncelikle videoda resim yok. Boşuna resim aramayın. Sesli olarak sizlere tahmin vereceğim. Şunu da söylemek istiyorum. Kimse videoları dinlemiyor. Videoları dinlemediği için de hiçbir şey anlamıyor. Anlamadığı için de kendi ahmaklığıyla aynı şekilde bütün parasını kaybediyor. Mesela üyeler geldiği zaman üyelere de ben devamlı tavsiyelerde bulunuyorum. Tavsiyeye uyup beni dinleyenler de her zaman kazanmıştır. Mesela bir üyemiz iki kupon üyeliğine geçti. Sistemde nasıl söyleyeyim, kazanç olmadı. 3 gün, 4. gün aynı şekilde gol olasılık sistemi önerdim. Aynı şekilde yaklaşık 200'e yakın üyeye de aynı şekilde yazdı ve dinleyenlerin tamamı full olarak bugün kazandı arkadaşlar. Kişi başı 600 bin üzeri kazandılar. Şimdi ben her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Ben gerçekten samimi, dürüst insanlar, işte sözünü tutan insanlara değer veriyorum. Ve bu insanlar sayesinde de zaten dünya daha iyi bir hale geliyor. Şimdi bir şeylerin karşılığı her zaman olacak. Mesela yazanlar var, işte hocam bu şekilde devam edin, bu kadar kazandım, şu kadar kazandım, şöyle yaptım, böyle yaptım videolara. Videolarda da sadece biliyorsunuz ki teşekkürler yorumu kabul ediyorum. O yüzden videolarda yorum yok. Yazarsanız teşekkürler yazın diyorum. Çok teşekkürler, fazla da kişi yazmıyor. Toplasınız zaten burada bu kadar kişiden diğer kanalla birlikte toplamda düzgün takip eden, saygıyla izleyen, beğeni atan, videonun tamamını dinleyen, takip edip üye olup kazanan, aynı şekilde takipten işte çıkmayan, işte toplasanız 150 kişi var arkadaşlar. Onun dışındakiler çöp. Yani hiç kendilerine bile hayırlı yok. Çünkü kendilerine hayır olsa en azından bir beğeni atarlar ve benim söylediklerimi dinlerler. Örneğin ne diyorum arkadaşlar? Bazı ahmaklar var. Daha önceden de söyledim bunu ve aynı şekilde devam ediyorum.
Nereden baksanız 150 tane yine mesaj gelmiş. Hepsi hocam son dakikalar kaybettik. İşte şöyle yaptık, böyle yaptık. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Şimdi şöyle oldu, böyle olduğuyu da açayım size. Şimdi toplamda kazançları biliyorsunuz ki ben ne diyorum her seferinde? Enayilik yapmayın diyorum. Paranızı sokağa atmayın diyorum. Dinleyin diyorum. Söylediğim gibi oynayın diyorum. Kombineleri biz boşuna mı yapıyoruz arkadaşlar? İkili yapıyoruz, üçlü yapıyoruz, dörtlü yapıyoruz. İçinden bir seri seçin oynayın diyorum. Adam ne yapıyor? Bütün maçların tamamını yazıyor. 500 bin, 3000, 5000, 10 bin. Bir tanesi çok affedersiniz ahman en büyüğü 400 bin lira bugünkü, dünkü paylaştığım 7 tane maça basmış. Bir de utanmadan ahlakı, inancı hani hiçbir şekilde öyle insanların olmaz zaten ama bir de yazmış işte hocam ben bunlardan yattım. Utanmıyor, böyle bir şey yazıyor. Yani arkadaşlar ben samimi şekilde bunu her seferinde sizlere söylüyorum. Dinlemezseniz hiçbir şey sahibi olamazsınız. Riske girmezseniz hiçbir şey sahibi olamazsınız. Ya arkadaş o kadardır takip ediyorsun. Bir de diyor ki ben yıllardır takip ediyorum. Sen bir üye olmuyorsun. Gidiyorsun bu kadar maça böyle oynuyorsun. Hadi oynadın eyvallah ona da oynadın. Arkadaş sen söylediğim gibi neden oynamıyorsun? Yani bir de şöyle bir şey var. En insanı sinirlendiren şey zaten tamamen ona aslında sinirlendiğim şey. Kazanan yazmaz arkadaşlar. Ben bu kadar kazandım. Şöyle oldu, böyle oldu. Mesela o 400 bini basan hiçbir şekilde kazansa yazmazdı bize. Ama kaybedenlerin nedense kaybettiği zaman ben bu kadar kaybettim, şöyle oldu, böyle oldu yazanlar var. İnsanlar sabırsız. Ben ne diyorum her zaman? Üyeliğinizin sırasında mesela 2 kupon üyeliğinde bu hafta kazanç sağlanmadı. Kasa kuponu attık. Kasa kuponu da şu anda devam ediyor. Son 2 haftada zaten son haftalarda hep güzel kazançlar sağlandı. Şimdi ne diyorum arkadaşlar? Üyeliğinizi yenileyeceksiniz. Bugün atıyorum kazanç olmadı. Ertesi gün bir bakıyorsunuz ki 50 bin, 100 bin gelmiş. Bir bakıyorsunuz ki 3 gün sonra 300 bin, 500 bin kazanmışsınız. Tavsiyelere uyulmuyor. İşte yeni üyelik yaptık. Çılgın oranda 2 günlük üyelik yaptık. Çok büyük bir şey yaptım. 2 günlük üyeliği 25 binden açtım. Şu anda mesela yine üye olan son 2 günde de kazanç var. Gelenler kazandı. Yani insanlara bir şeylere mesela nasıl söyleyeyim, kimseye iyilik yaramıyor. Öncelikle bu net ve garanti bir şey. Çünkü insanlar sizi hiçbir şekilde dinlemiyor. Yani burada o kadar uğraşıyorsun. Yani bu emeğin karşılığı illa tamam kardeşim ben senin paranı ödedim, eyvallah diye bir şey yok. Neden bir şey yok? Ben zaten üyeler için bununla uğraşıyorum.
Çılgın orana en son tek maç sistemi ekledim. Bugün, dün de bugün de tek maç yüksek çıkan kazandı. Mesela birisi 20 oynamış, birisi 50 bin oynamış. Ne kadar oynarsa zaten amacı o, kasa için oynanan tek maç, yüksek çıkan tek maç. Yani kimse nasıl söyleyeyim size dinlemiyor. Neden dinlemiyor? Ben diyor parasını ödedim. İşte ben istediğim gibi basarım. Bir tanesi 200 bin lira kasasını bitirmiş mesela 2 günde. Ya arkadaş niye dinlemiyorsunuz? Bilgilendirme atıyorum. Bilgilendirmeyi okudum diyorlar, okumuyorlar. Yani bunun gibi bir sürü şey var. Yani ne diyorum? Üyelik sırasında ne kadar üyeliğiniz var sizin? Bir hafta. Kasanız ne kadarsa bir haftaya bölün. Kazanç mı sağladınız? Sağladığınızı %25 arttırın, tekrar oynayın. Bütün kasanızı her gün her gün tamamına nasıl oynuyorsunuz? Hani mesela şu anda yeni bir tane bayan üyemiz geldi. 700 bin lira toplamda kasası varmış. Ona da çılgın oran verdik. Çılgın oran verdik. Şansına 2 günde de çılgın oranda kazanç var. Tek maçları da geldi. Böyle giderse diyor ben 6 aylık da alırım, 1 yıllık da alırım. Şimdi arkadaşlar ben ne diyorum? Sabır. Yani bugün bakıyorsunuz az gelmiş, az kazanç olmuş. Yarın bakıyorsunuz hiç kazanç olmamış. Ertesi gün bakıyorsunuz hiç kazanç olmuş. Bir daha bakıyorsunuz ki 2 gün 3 gün yine kazanç yok. Ben ne diyorum arkadaşlar? Sabırlı olun diyorum. Ertesi gün bir bakıyorsunuz arkadaşlar kişi başı 900 bin lira kazanç. Şu da var. Şunu anlamıyor insanlar. Çok affedersiniz ahmak lafı kullanıyorum. Çünkü hak ediyorlar. Çünkü dinlemiyorlar. Çok önemli aslında bu bir şey arkadaşlar. Bakın. Her seferinde bunları sizlere anlatıyorum ki daha iyi insanlar anlasın, daha iyi, daha çok kazansın diye. Çok basit bir şey aslında bu. Bakın örneğin bir hafta kazanç olmadı. Hadi 2 hafta, 3 hafta kazanç olmadı. Bir ay içinde zaten ne diyorum? Bir ayın sonuna kadar sizin kazandığınız rakamı siz bir senede çalışsanız o kazancı yakalayamazsınız. Ve o normal işte çalışsanız da kazanamazsınız. 10 yılda çalışsanız kazanamazsınız. Bunu hiç kimse anlamıyor. Yani siz hayatınız boyunca illa bir yerlerden şans arayacaksınız. Şansa ben inanmam biliyorsunuz ki. Şans tamamen yalandır bana göre. Bunu daha nasıl açıklayayım ben insanlara anlamıyorum. Yani dinleyin diyorum. Sistemi yapan benim. Ben bir şeyi tavsiye ediyorsam, üst sistemi tavsiye ediyorsam senin için ediyorum ki kazan diye. Zaten yıllardır yüksek kazanç sağlamıyoruz. Bizim kadar yüksek kazanan, herkesin gözü önünde kazanan kim var arkadaşlar? Ve şunu da söyleyeyim size. Dünkü 2 gün önceki videoda da söyledim. Mesela bir üye yazdı. İşte hocam dedi kazançlar gerçek mi değil mi? Ben nasıl anlayabilirim? Yani sen insansan, gözlerin varsa, en azından bir vicdanın, kalbin varsa geçmiş videolara bakarsın. Paylaşmışım. Dinlersin videoları, bakarsın kuponlara, incelersin. Kaç tane video paylaşmış, ne yapmış, ne etmiş, ona göre dersin ki ya bu kadar kazanç sağlamış. O zaman nedir? Topluluk bölümünde paylaşılan kuponlara Kimse bir şey söyleyemez. Neden? Çünkü milyonlarca kazanç sizlere ücretsiz paylaşıyorum. Ve bazıları diyor ya işte 4000 lira hocam kupon basıyorsun 100 bin lira tutuyor. Arkadaş isterse 1 milyon tutsun. Kazanca bak sen kazanıyor musun? Kazanıyorsun. Sen istediğin kadar 100 milyon da paran olsa onu sen oynaya oynaya bitireceksin. Kazanma ihtimalin yok. Bunu daha ne kadar insanlara anlatırım, anlatabilirim bilmiyorum. Yani bu nedenle de ben ne diyorum arkadaşlar? Üye oldunuz. Üye olduktan sonra düzenli şekilde kasanızı böldünüz bir haftaya. Oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bize yazmanıza, kazandı kaybetti yazmanıza, bir şey yazmanıza gerek yok. Biz dönüş yapıyoruz. Bilgilendirme atıyoruz, bilgilendirmeyi okumuyorlar. Aynı şeyi tekrar ediyorum. Bize yazmayın diyorum, ben size yazacağım. Kazandı hocam teşekkürler. Arkadaşlar yazmayın. 100 bin kişi aynı anda yazdığı zaman herkesin işi gücü var. Neden size cevap yazayım? Yani böyle de bir şey var. Üye oldunuz, düzenli şekilde sizlere kuponlar gönderiliyor. Kayıp mı oldu? Ona göre kupon gönderiliyor, bilgilendirme yapılıyor. Üyeliğinizin son gününde de size yazılıyor. Bu şekilde üyeliğiniz bu şekilde devam edecek. Sizin kasanızı da haftalık olarak bölüyorsunuz. Aylık üyeliğiniz aylığa bölüyorsunuz. Düzenli oynuyorsunuz. Bir şey sormanıza gerek yok. Yüzlerce, binlerce, milyonlarca yani kazanç sağlanmış. Binlerce de kazanç videomuz var. Kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Yani bugün o kadar çok kazanç oldu ki herkes kazandı ama hani kazanan iki grupta kazanç yok sadece. Hani bazıları işte tavsiye miktarı neden 2500 yaptın hocam? Bir işte 10.000 yapsaydım ben 10.000 oynayacaktım. Bir tanesi başka bir şey söylüyor. Ya arkadaş ben sana bilgilendirme metni atıyor muyum? Diyorum. Ne diyorum? Tavsiye miktarımız 2500. Sen istersen 10.000 oyna. Bu beni ilgilendirmez. Sadece bu tavsiye miktarı. Hani bunun altına inme diye. Amaç zaten bu kazanç. Ama işte gel gelelim böyle kişilerle de uğraşıyoruz arkadaşlar devamlı. Şimdi son <laughs> 3 günde 647.000 TL kazanç sağladık arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı olsun kazanç. Kazançların devamı için arkadaşlar beğeni yok, hiçbir şey yok. O yüzden de bu şekilde şeylere, tahminlere biraz ara verelim. Yavaş yavaş devam edelim. Daha iyi çünkü kimse iyilik yaramıyor. Yüksek kazanç yaptığın zaman da yine aynı izlenme oluyor. Aynı beğeni geliyor. O yüzden de böyle yavaş yavaş videolara devam edelim. Az paylaşım yapalım. Böylesi daha iyi. İnsanlara da işte fazla böyle yaranmamış oluruz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar son 3 günde kazandığımız ve son 5 ayda da kazandığımız 20 milyon üzeri zaten biliyorsunuz ki gol olasılık sisteminde kazanç yaptık. Geçmiş videolardan kontrol edebilirsiniz.
Bunun dışında da son 3 günde de arkadaşlar yeni sistemler paylaşıyorum. Deneme videosu vesaire paylaşıyorum. Deneme videosunda da aynı şekilde saat sisteminde, tam bülten tahmin sisteminde sizlere de belirttiğim gibi dedim ki 3. paylaşımda dedim bu kadar kazanç olmuş dedim ki o günde 300 bin üzeri kazanç sağladık. Yani dinleyen her zaman kazanıyor. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen kısaca sizlere üyelik bilgilendirmesi yapacağım. Bu üyelik bilgilendirmesinden sonra da zaten sizlere tahminle alakalı da bilgilendirme, tahminlerle alakalı da bilgilendirme yapacağım. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ki tek maç üyeliğimiz var. Haftalık 3000 TL. Alt 2.5 alt, 2.5 üst, işte karşılıklı gol var, karşılıklı gol yok gibi tahminler gönderiliyor size. Oranlarda da zaten biliyorsunuz en fazla 2 orana kadar oran oluyor. Daha düşüğü 1.40 ile 2 oran arası oluyor. Zaten bugünün paylaştığım, dünün paylaştığım kombine maçlarından alt üst var yoklara bakabilirsiniz zaten oranlara. Tek maç üyeliği arkadaşlar yavaş yavaş oynamak isteyenler, işte başlangıç yapmak isteyenler tek maç üyeliği haftalık 3000 TL. Bu üyeliğe de arkadaşlar çok az oynayarak yapmanız lazım. Çünkü hiçbir mantık şey değil mesela tek maç alayım gideyim 10.000 10.000 20.000 20.000 alayım. Yani eğer yüksek kazanmak istiyorsanız yüksek kazanç sistemi üyeliği almanız gerekiyor. Bunu da tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 3000 üyelikten sonra 2 kupon üyeliğimiz var. Alt üst var yoklardan oluşan alt üst sisteminden aynı şekilde 2 kupon gönderim sağlanıyor. Haftalık 5000 TL. Bu üyeliğimizde arkadaşlar normal biliyorsunuz ki 15.000'di, 5000'e indirdik bu üyeliği de. Bu da asgari ücret alanlar, işte yavaş yavaş devam etmek isteyenler bu üyelikten devam edebilir. Bu üyeliğin dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki seviye 1 yaptık. Seviye 1 üyeliği de haftalık 10.000 TL. Bu üyelikte kasa kuponu da var. 30 binlik üyelikten kasa kuponu atılıyor eğer başarısız olursa telafi amaçlı biliyorsunuz ki toplulukta da çok paylaştık. Güzel kazançlar oldu. Bu şekilde arkadaşlar düzenli devam ediyorsunuz. Seviye 1 üyeliği haftalık bahsettiğim gibi 10.000 TL 2 kupon. Bu üyelik dışında da arkadaşlar hangi üyeliğimiz var? Kasa kuponu üyeliğimiz var. Oranı daha yüksek. Günlük tek kupon gönderim sağlanıyor. Haftalık 30.000 TL üyeliği var. Bu üyelikte de zaten arkadaşlar bu üyeliği de kanıtlayarak sizlere üyelik açtık. Biliyorsunuz ki her kazanç sistemini önce kanıtlıyoruz. Sonra üyeliği açıyoruz herkese. Bu üyelikte de 11'de 11, 12'de 12 her gün paylaşmıştık ve her zaman da kazanç sağlanmıştı. Bu üyeliğimiz arkadaşlar şöyle haftalık 30.000 TL. Bu sistemimizde de günlük tek kupon gönderim sağlanıyor. Ortalama orana bağlı olarak 250 TL ile 1000 TL arası oynuyorsunuz. Bu şekilde de devam ediyorsunuz sisteme.
Bu üyelik dışında arkadaşlar çılgın oran kasa kuponu üyeliği var. Çılgın oran kasa kuponu üyeliğimiz haftalık 75.000 TL. Bu üyelikte de arkadaşlar ortalama günlük 2 kupon gönderim sağlanıyor. Bazen bir kupon oluyor, bazen 2 kupon oluyor. Tamamen orana bağlı olarak da 2500 ile 10.000 TL arası oynuyorsunuz. Bu üyelikte de biliyorsunuz arkadaşlar 930.000 lira bile kazanç sağladık. Topluluk bölümünde kazancımız var. Kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar bu üyelik dışında sizlere bugün de, dün paylaştığım, daha önceki günlerde paylaştığım gol olasılık sistemimiz var. O da haftalık 75.000 TL, günlük 10 ila 15 kupon gönderim sağlanıyor. Ortalama kuponlara da arkadaşlar 500.000 TL'den oynayıp devam ediyorsunuz. Zaten uzun zamandır da aynı videoda aynı paylaşımları yapıyoruz gol olasılık sisteminden. Haftalık 75.000 TL bu üyelikte 10 ila 15 kupon gönderim sağlanıyor günlük. Bu üyelik dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki son olarak çılgın oran üyeliğimiz var. Çılgın oran üyeliğimizde 30 ila 50, 150 TL arası oynanıyor. Haftalık 200.000 TL. Bu üyeliğimizde 4 tane sistem ekledik arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çılgın oran sabır işi, düzenli şekilde devam ediyorsunuz. Çok ciddi kazançlar sağlanıyor. Bir ay içinde de hiçbir şekilde başarısız olmadı ve ne zaman kazanç, hafta içi de kazanç oluyor, hafta sonunda kazanç oluyor, belli olmuyor. O yüzden de arkadaşlar kasaya, yani çılgın oran üyeliği alana ekstra kazanç olsun diye, en azından devam etsin diye de 3 tane farklı sistem ekledik. İlk kere MS analizinden sistem ekledik arkadaşlar. Onda da günlük ortalama 2 ile 4 arası kupon gönderim sağlanıyor. 250 TL'den oynuyorsunuz o kuponları çılgın oranın dışında. Ondan sonra arkadaşlar kasa kuponu üyeliğimiz var. Çılgın kasa kuponu üyeliği. Onda da arkadaşlar 2500 ile 10.000 TL oynuyorsunuz. Tamamen bütçenize bağlı olarak. Çılgın oranda. Çılgın kasa kuponu dışında da günlük yüksek çıkan tek maçı atıyoruz arkadaşlar. Onu da tamamen tahsil miktarı 10.000 TL, isteyen 20.000'de 30.000'de oynuyor. Tamamen kasa için devam etmesi için. Çılgın oran üyeliğinde zaten haftalık 200.000 TL çılgın oran üyeliğimiz. Bunun dışında arkadaşlar çılgın oranın biliyorsunuz ki 2 günlük üyeliğini açtık. Bu 2 günlük üyelikte ortalama arkadaşlar 57.000 TL yapıyor 2 günlük üyeliği. Tamamen kampanya yaptık bununla alakalı da 25.000 TL'den 2 günlük üyeliği çılgın oranın alabilirsiniz. Topluluk bölümünden kazançlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Güzel kazançlar sağlanıyor. Çılgın oranda zaten arkadaşlar kazanılan rakamlarda hiçbir yerde, dünyanın hiçbir yerinde de yok. Şu anda Avrupa'dan da en fazla tercih edilen sistem çılgın oran arkadaşlar. Herkes de zaten şu anda kazançları görüyor, kazanç sağlıyor. Bu kadar yüksek kazanan zaten arkadaşlar her zaman söylüyorum, dünyanın hiçbir yerinde yok. Yani ömür boyu da çalışsanız da yani bu rakamlara ulaşamazsınız. Çalışmasanız da bu rakamlar devamlı Kaybedersiniz. Zaten son zamanlarda sizlere yapay zekadan bahsettim. Bütün dünya artık yapay zeka ile yönetiliyor. Bahisler dahil artık çok farklı önlemler alıyorlar artık dakika saniyeler bile. Banka hesaplarınızda bile arkadaşlar artık kontrol ediliyor. Her şeyi yapıyorlar. O yüzden de arkadaşlar şu anda yaptığım sistem, biliyorsunuz ki ben veri bilimciyim. Bununla alakalı çok ciddi çalışmalar yapıyorum. Şu anda çok inanılmaz çalışmalar yapıyorum. Tam bülten tahminiyle yani daha ileriki zamanlarda da artık bununla alakalı da daha size bilgilendirme yapacağım. Şimdi arkadaşlar üyelik için açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen sadece o an üye olacaksanız yazın. Üyelik harici lütfen arkadaşlar rahatsız etmeyin. Bunu da tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız. Çok basit arkadaşlar. Ne kadar kasanız var, ne kadar kazanmak istiyorsunuz. Bununla alakalı tamamen arkadaşlar hani evini satan var, arabasını satan var, kredi çeken var. Yani bir şekilde yüksek kazanmak için, üyelik almak için ve oynamak için yüksek şekilde arkadaşlar bir riske giriyor herkes. Riske girmeden her zaman ne diyorum arkadaşlar? Hiçbir şey sahibi olamazsınız. O yüzden de riske gireceksiniz. Sabırlı olacaksınız. Düzenli zaten. Sizlere atılıyor kuponlar. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Bu kadar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Soracağınız zaten bir şey yok. Yüzlerce, binlerce kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bu nedenle de arkadaşlar sadece diyorum ki o an üye olacaksınız yazın. Üyelik harici lütfen arkadaşlar rahatsız etmeyin. Bu da sizlere devamlı söylüyorum arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Bu arada tahmini söylemeyi unuttuk. Arkadaşlar bugün pazartesi günü için derbi maçı var biliyorsunuz ki. Derbi maçına sizlere gol tercihi olarak 4.5 üst öneriyorum. İsteyenler 3.5, 2.5 canlıdan oynayabilir. Tamamen 4.5 üst ana tercih olarak sizlere tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bahsettiğim gibi açıklama kısmında Telegram linkinden üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. O an üye olmak istiyorsunuz. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hangi üyeliği istiyorsanız arkadaşlar söylüyorsunuz. Bilgilendir hemen hemen arkadaşlar ödemenizi yapıyorsunuz. Ödemenizi yaptıktan sonra bilgilendirmeyi yapıyoruz. Hemen tahmininizi atıyoruz o güne ait. Ondan sonraki tahminler de gece 12 ile 6 arası sizlere otomatik gönderiliyor. Tıklıyorsunuz link olarak arkadaşlar, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz, bu kadar. Bunun dışında da hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Düzenli oynuyorsunuz. Tavsiyelere uyuyorsunuz. Bilgilendirmelere, kurallara uyuyorsunuz. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Her zaman da burada kazanç sistemlerini kazanıyorsunuz arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.